Ama şimdi bir de zamanımıza bakın, zeminimize bakın, ülkemize bakın, bölgemize bakın, beldemize bakın, alem İslam'a bakın. Yıldız diye kime diyorlar? Şarkıcılara. Yıldız diye futbolculara diyorlar. Yıldız diye şantözlere diyorlar. Neuzubillah. Kim daha muazzam soyunuyor, affedersiniz kahpelik ediyor, fahişelik ediyor, insanların şehvetini daha çok kim tahrik ediyorsa onun adına ne diyorlar? Yıldız diyorlar. Hangi kadın daha çok şehveti, şeytanı galeyana getiriyorsa, hangi kadın çıplak, aşifte, rezaleti teşvik ediyor, tahrik ediyorsa, nefisleri azgınlaştırıyorsa, sahnede ne kadar çok soyunabiliyor, ne kadar çok rezalet icra ediyorsa, maalesef bugün onlara yıldız diyorlar. Amerika'da da böyle, Avrupa'da da böyle ve üzülerek kaydedelim ki yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen Türkiye. Yıldız kelimesinin gavurcası biliyorsunuz nedir? Star. Star yıldız demekmiş. Süperstar çok fazla ileride bir yıldız. Bütün yıldızların önünde ve yükseğinde olan yıldız, süper yıldız, süperstar. Böylece rezillere, sefillere, denilere ve Allah katında santim kıymeti olmayanlara yıldız diyorlar. Ve sanki bunlar insanların önderleriymiş gibi, bunlar insanların rehberleriymiş gibi yıldız tabir ediyorlar. Halbuki kainatın efendisi kime yıldız diyor? İnne eshabi ken-nücum. Yıldızlar benim sahabelerimdir. Esas yıldız onlardır. Bi eyyihim iktedeytüm ihtedeytüm. Kesinlikle hangisine tabi olursanız, hangi sahabenin peşinden giderseniz vallahi cennete gidersiniz. Bu kadar sağlam. Garanti veriyor Peygamber ya. İnsanlar Allah Resulü'nün sohbetinde yetişen bu muhteşem yıldızları terk edip şeytanın teknesinde yetişen bu şehvet yıldızlarını, rezilleri, sefilleri, denileri, alçakları önlerine aldığı günden beridir ki dünya içinden çıkılmaz hale geldi mi gelmedi mi? Geldi. Yaşanmaz hale geldi.
Allahu Teala dünya insanlarına, dünya Müslümanlarına yeniden sahabe-i kiramın peşine düşmeyi nasip eylesin inşallah. Onların peşine düşmeyi. Sohbet buradan geliyor.